Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Değiştiriyorum tekrar. Iplerim olmadığı için şeyler, iplikler tamamen açılmıyor. Bir de tezgahlara taktırmam lazım müdürüm.
Karabük ilimizde akademik başarıda, sosyal, kültürel, sportif faaliyetlerde değerlerimizle ilgili hız kesmeden faaliyetlerimiz devam ediyor. Bunun yanında tabii gençlerimizin hayatı anlamasında, hayata dokunmada, çalışmaların daha verimli olması anlamında yaygın eğitim faaliyetlerimize devam ediyor. İlimiz genelinde belediye başkanlığımızın açmış olduğu 27 adet sosyal yaşam merkezimizde hayat boyu faaliyetlerimiz devam ediyor. Hayat boyu öğrenen mahalle projemiz devam ediyor. Bu anlamda ailelerimiz, özellikle anneler tatilde olsa kurslarımıza devam ediyorlar. İlimiz genelinde şu anda 2023 yılında 20 bin civarında bayan kurslarımıza devam ediyor. Kurslarımızdan verim alınmış. Yine 10 bin civarında da erkeğimiz kurslarımıza devam etmiş şeklinde görünüyor. Toplamda 30 bin kursiyerimize ulaşmış olduk. Bunun yanında bugün burada bu sosyal yaşam merkezimizde anneler bizim geleneklerimizi, göreneklerimizi yaşatma anlamında Karabük ilimizin Eflani ilçesi var. Eflani ilçemizde çember bezi çok meşhurdur. Zamanında orada başörtüsü olarak kullanılmış. Şu anda da devam ediyor. Burada hem hocamız hem de kursiyerlerimiz çember bezinden modern bir şekilde, o zaman belki başörtüsü üretilmiş ama şu anda da işte bir seccade üretimi, çanta üretimi veya ekolojik anlamda bebek ürünlerini oluşturmaya çalışıyorlar.
Bu proje kapsamında bölgemizin çok tanınan meşhur eserlerinden üretim yapılacak burada inşallah. Çember bez dediğimiz bezimiz üretilecek. Bu üretim kursumuzda çalışan kursiyerlerimiz burada ürettikleri ürünleri inşallah üretimden sonra değerlendirerek satışa geçirekten buradan hem kendilerine bir geçim kaynağı elde etmiş olacaklar. Hem de sonucunda da Karabük'ümüzün geçmişte var olan değeri yaşatılmış olacak. Evet, kursumuzda şu anda biz 14 kursiyerimizle faaliyetlerimize başladık. İnşallah haftanın 3 günü burada yürütüyoruz. İlerleyen zamanlarda ihtiyaç oldukça veya inşallah üretimimiz daha böyle iştah açıcı duruma geldikçe hem kursiyer sayımız hem kurs sayımız da inşallah artırıp Karabük'ümüzün var olan bu değerini ülkemize ve toplumumuza tekrar kazandırmış olmanın mutluluğunu hep beraber yaşayacağız.
Bayanları temelden yetiştirmeye çalışıyorum. İlk önce çözgüyle başlayıp ipi tanıyorlar, çözgü oluşturmayı öğreniyorlar. Sonradan tezgah aşamasına geçiyoruz. Tezgah aşamasına geçmeden de tezgaha iplerin nasıl geçirileceğini, nasıl dokunacağını, tezgahta ağızlık ya da dokumanın nasıl yapılacağını tamamen temel şeklinde bayanlara öğretmeye çalışıyoruz. 2 haftalık bir kursumuz. Bayanlarımız daha çözgü yapmayı öğrendiler.
İlerleyen zamanlarda da dokumayı öğrenecekler. İlk başta küçük bezlerle başlayacağız. Eni dar olan bezlerle. Sonradan 1 metre 4 santime kadar geniş bezler elde etmeye çalışacağız. Bunlarla da çocuk kıyafetleri yapılacak. İplerimiz %100 pamuk ipliği, kıvrak %100 pamuk ipliğidir. Terletme olmaz, kışın üşüme olmaz. Gayet dayanıklı dokumalar elde edeceğimizi düşünüyorum. Çember bezini diğer bezlerden ayıran, mesela yakınlarımızda il olarak Kastamonu, Araç illerimiz var. Onların %100 pamuk ipliği kullanmıyorlar. Polyester karışımı iplikler kullanıyorlar. Daha çok kıyafetlerde, örtülerde o tür bezler. Ama bizim %100 pamuk ipliği, 20'ye 1 kıvrak dediğim pamuk ipliğinden kullanıyoruz. Aradaki fark bu. İleride ekmek kapısı olarak dokuma yapıp, çünkü çok talep var. Sadece kıyafetler için değil, örtülerde, seccade takımlarında, mendillerde, çantalarda birçok alanda kullanabiliyoruz. Burada tamamen yetiştikten sonra kendi dokumalarını kendileri satabileceğini düşünüyorum ben. Proje bittikten sonra inşallah.
Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Nuray Türk. Namık Kemal Mahallesi'nde oturuyorum.
Emre.
Mahallemizin, belediyemizin bize sağladığı sosyal yaşam merkezlerinde açmış olduğu bu kursa katılmış bulunmaktayız. Arkadaşlarımla beraber Eflani Çember Bezi'nin kursuna gelerek faaliyette bulunmak istiyoruz. Bu kursu öğrendikten sonra hem ailemize hem de kendimize bir katkı sağlamayı düşünüyoruz.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.